Alkışlar Sayın Umut Mişe için. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Birinci sıra sizde böyle bir tedirginlik yaratmamış. Onu gördüm, daha da iyi oldum. Her zaman tekrarlıyorum ama bir daha tekrarlayayım.
Umarım böyle devam eder.
Gün şampiyonluklarında en fazla şampiyon çıkarttığımız sıra birinci sıradır. Her biri de sizin gibi serin kanlı insanlardır.
Umarım böyle olur.
Saha şartlar <laughs> müsait. Biraz da siz kendinizi anlatın sorulara geçmeden önce.
Tamam, ben Umut. 29 yaşındayım. Evliyim. Evliliğimizin ilk senesini geçiriyoruz.
Ne güzel.
Boğaziçi Üniversitesi'nin Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünde doktor öğrencisiyim. Aynı zamanda araştırma görevlisiyim burada.
Kolaylıklar diliyorum.
Onun dışında yemek yapmayı çok severim.
Ayrıca eğitimlisiniz galiba o konuda da, değil mi?
Hala okuyorum. Evet.
Okuyorsunuz, aşçılık okuyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Pek güzel.
Onun dışında spor yapmayı çok severim. Yani lise ve üniversitede daha ziyade takım sporları yapmıştım. Ama son zamanlarda bireysel sporlara daha çok zaman ayırdım.
Nedir acaba onlar? Merak ettim.
Pandemiden hemen önce dövüş sporları ilgileniyordum. 3 sene boks yaptım. Biraz karma dövüş yapmıştım. Ama pandemide yapamadım, devam edemedim. Böyle. Yani, evet.
Eksikliğini hissediyor musunuz?
Biraz kilo aldım zaten. Sağımda solumda işte hafif ağrılar başladı.
Bu kilo verdirmez.
<laughs>
Ama bu da bir çeşit jimnastik. Beyin jimnastiği.
Evet.
Değil mi efendim?
Doğru.
Günü gününe de değişiyor hadise.
Hı hı.
Bence gününüzde gözüküyorsunuz. Maşallah tatlı bir başlangıç yapacağız gibi geliyor bana. Ama rakiplerinizi de aşağı yukarı tanımışsınızdır.
Evet.
Boşluğu bulurlarsa kimsenin gözünün yaşına bakmazlar. O yüzden şimdiden ciddi bir çıtayı hazırlayalım kendimizi.
Yani Meral Hanım bizi çok korkuttu aslında.
Beni bile korkuttu.
Yani biz yarışmayalım da Meral Hanım birinci olsun, hani böyle gidelim dağılalım diye bir şey düşündüm yani.
Aa yok. Öyle bir şeyi bir defa Meral Hanım kabul etmez.
<laughs>
Zaferine gölge düşürecek herhangi bir şeyi kabul etmez. Değil mi Meral Hanım?
Aynen öyle.
Ya umarım en azından yüksek bir çıta bırakırım da daha çok eğlenir yani.
Kesinlikle öyle. 9000 ve ötesi.
Yani beni çıta
Benim bakış açım o.
Tamam.
yapmışlar anlaşıldı.
Ne olmuş efendim?
Ben çıta olmuşum anlaşıldı. Daha yarışmadan.
Meral Hanım çıta oldu. Yok efendim. Sizi ulaşılmaz bir şahika olarak düşünüyorlar. Şimdi çıtayı Umut Bey konduracak. Gelsin mi?
Gelsin.
Hadi ilk soru. Likralı ve benzer nitelikteki kumaşlardan yapılan bir tür alt giyeceği.
Harf alayım.
Likralı dediğimiz işte bu, hani esnettim, bıraktım yerine geldi.
Tight.
Tight'tır o. 300 puan değerindedir. Hemen harfe tutunmayabiliriz. Ne dersiniz? Yani bunu harf almadan da bilirdiniz ya, o yüzden söylüyorum. İlk eldir efendim, rahatlattık kendimizi.
Evet. Hı hı.
Bunu harf almadan cevaplayalım.
Peki.
Hadi bakalım. Mafya liderleri içinde kullanılan bir unvan.
Baba.
Baba. 400 puan daha. 700 oldu kasa.
Aynı hızla, aynı ivmeyle bir nefes alıp harf almadan cevaplanabilecek bir soru.
Hı hı.
Buyurun bakalım. Ünlem haliyle acele et, oyalanma anlamında kullanılan bir seslenme sözüne dönüşür bu kelime.
Haydi.
Haydi ne ol?
Haydi ne ol?
Ne ol?
Defol.
Hayır, defol olmaz değil mi? Yok. 5 harfli bir kelime var, sonuna ekledim ben onu.
Hı hı.
Olu.
Haydi kaybol.
Kaybol. Hayır. 5 harfli bir kelime var. Artı olu ekledim sonuna. Biraz hızlı, biraz ivedi, biraz hayır, çabuk 500 puan.
Seri ol. Hızlı ol. Seri. Çabuk.
Basit fakat kafa karıştırabilecek bir soru.
Hı hı.
Bu tip sorular böyle şeyler yaratıyor.
Ünlem halledince ünlem aradım ben.
Ünlem zaten. Çabuk gibi mesela.
Evet, çabuk.
Hani sonuna olu ekledik ki akla getirsin diye.
Sıfat gibi de. Hı hı.
Biliyorum, biliyorum. Biraz sıkıntılıydı, uçtu gitti. Yenisi gelsin. Müzikte bir ölçü uzunluğundaki susma.
Bu es vermedir.
Ona ne deriz? Burada bir...
Nefes.
Hayır. Harf istediniz galiba.
Ha, tamam.
Harf istediler efendim. Harf istediler. Burada biraz bekleyelim.
Burada biraz durma.
Heh, o durak.
Durak.
400 puan. Aman. Cesaretinize hayranım ama inşallah denk gelmez bir daha böyle yerlerde.
Ya cevabı önce söyleyip sonra basmak istemiyorum.
Yapmayın öyle bir şey.
Hı hı.
Ben de hiç sevmiyorum onu. Kullanılan bir yöntem ama açıkça söyleyeyim yapana da faydası yok. Sonrasında süreden gol yiyoruz. Her seferinde böyle olmuştur.
Doğru.
Siz güzel başladınız. Halen 3 dakika 23 saniyeniz var. 1600 puana ulaştık bile ve ilk 6 harfli cevabınızdır bu. 2000'i aşacağız. Yani standartların üzerinde devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Ekonomik etkinliklerin aynı nitelikteki çalışma dallarından her biri. Çalışma dalı güzel. O bize yeter. İki kelime aradığınız bu arada.
Dal. Hı. Branş, alt branş.
Branşı falan boş verin.
Kol.
Türkçe olsun. Ne kolu?
İş kolu.
Durdurduk mu?
İş kolu.
Durdurduk ve 2200 yaptık kasayı. Hazır iş demişken oradan devam ediyorum. Buyurun 6 harfli cevapları bitiriyorum. Bir işle uğraşan, iş görmekte olan.
Meşgul.
Çok güzel Umut Bey. Tebrik ediyorum sizi. Böylelikle geldik 7 harfli cevaplara. Neredeyse yarısını bitirdik soruların. Siz halen 3 dakikaya sahipsiniz. Her şey yolunda. Buyurun yarışmanın tam ortasına adım atalım. İnsanın yerini alabilecek düzeneklerin hazırlanması ile ilgili çalışma ve tekniklerin bütünü. Tek kelime batı kökenli.
Otomasyon.
Hayır. İnsanın yerini alabilecek düzenek nedir ki?
Makine.
Tamam da ona ne diyoruz yani insan gibi. İnsanın
Robotik.
robotik kesinlikle bizim aradığımız cevap.
Robotik.
3500 oldu kasa, 7 harfli cevapların peşindeyiz. Geometri sorusu gayet de basit. Buyursunlar. Açıları 60'ar derece olan üçgen, eşkenar üçgen.
Eşkenar.
İki kelimeden oluşuyor, sizi çok da sıkıntıya sokmuyor. İlk 8 harfli cevabınız. Buyursunlar. Anmak, hatırlamak.
Yad etmek.
Çok güzel Umut Beyciğim. Tebrik ederim. Hiç beklemeden yeni sorunuza geçerim ki aynı şekilde imzanızı atıverin. Buyurun. 8 harfleri bitirelim. Ekonomide talebi yaratan grubun her bir bireyine ne diyoruz?
Tüketici.
Tüketici. Oldu mu?
Evet. Tüketici.
Olmaz olur mu? 800 puan. Dikkatinizi çekerim. Halen 2 dakikadan fazlasına sahip ve 9600 puana doğru koşuyor. Şu ana kadar 2 tanecik harf aldı. Lütfen nazar değdirmeyin. Buyurun yeni soru. Adını yassı şekli nedeniyle benzetildiği bir organdan alan deniz canlısıdır.
Bir organdan.
İki kelime.
Hı hı. Deniz canlısı.
Yassı bir beden yapısı var. Bu organın da şeyinde, neyinde? Deniz canlısının da. Neyse çok konuşmayayım.
Bir tanesi balık o zaman. Ne balığı? Organ. Bir organ bulmam lazım. 3 harfli olmalı.
Ne güzel.
Yassı bir organ bulmam lazım. Tüy balığı. Ne bu ya?
Tüy balığım, tüy diye bizim tüy bizim organımız değil.
Baştan gelse harf gelir mi acaba? Kolon. Harf alayım ben bir.
Aldık bir harf. Seni harf gibi.
Oradan gelmedi. Yassı bir organ.
Harfin de yumuşağını gönderdiler.
Göz balığı mı ya?
Göz balığı değil. Göz balığı değil.
Harf alayım.
Bu organın kemiği yoktur.
Kemiği yoktur.
Evet.
Organın kemiği yoktur. Birçok organımızın kemiği yok.
Bu organın ama bunun kemiği yoktur.
O bilemedim yani.
Altı çizilerek söylenen bir tabirdir.
He. Ay bulamadım.
Senin de şeyinin kemiği yok derler.
Üf, dil balığı.
Dil balığı 700 puan değerinde. 1 dakika 6 saniye var elimizde, süre gayet yeterli. 9400 yapabilecek durumdayız. 9000'den aşağısını kabul bile etmeyiz efendim böyle bir performansın sonunda. Aman başımıza bir şey gelmesin de 3 tane soruya rahat rahat cevap verin.
Hı hı.
Buyurun. Neredeyse bir ikileme. Aynı kelime iki defa tekrar ediliyor ama sonuna bir ek alıyor.
Hı hı.
Anlamı şuna dönüşüyor. Dayanışma içinde birlikte.
Omuz omuza.
Nedir?
Omuz omuza.
İşte bir 900 puan daha.
10 harflidir. Şöyle sorulmuştur. Sondan bir önceki sorudur. Beyne kısa devre yaptırarak suni epilepsi nöbeti yaratılmasına dayanan bir tedavi yöntemi.
Hipnotizma mı? Suni epilepsi.
Çok daha sert bir tedavi yöntemi. Yani çalışmayan televizyonun tepesine vurmak gibi bir şey bu.
Şok. Şok terapisi.
Ne şok?
Elektroşok. Elektroşok.
Elektroşok. 8400 yaptı kasayı. Son sorunuzda da takılacağınızı pek düşünmüyorum açıkçası. Buyurun. Kaşlarını çatıp yüzüne küskün ve dargın bir anlam vermek, somurtmak. İki kelime.
Surat asmak.
Nefes bile almadan 30 saniyede arttırarak 9400 puanla bitiriyorlar. Bence daha kuvvetli alkış hak ediyorlar.